Arkadaşlar nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Koç burçları için Ekim ayının 22'si ile 28'inde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var Koç burçları. Arkadaşlar bir yerin satışı. Yani bunu çok istiyorsun. Artık nedir bilemem. Neyi satmak istiyorsun ama hepinize göre değişecektir. Elinden çıkartmak istediğin bir malın var. Belki de bu işle uğraşıyorsun. Ya da bu işle uğraşmıyorsan işte elinden çıkartmak istediğin bir malın var. Bununla alakalı müşterin çoğalabilir. Durgun bir işin varsa, çalışıyorsan böyle bir işte işin açılabilir arkadaşım. Ama iyi olacak ve nazara da gelebilirsin. Olacak güzel şeylerini insanlara gösterme. Olduktan sonra da anlatma ki devamı gelsin arkadaşım. Çok nazara geldiğini görüyorum. Şimdi üzerinde büyük bir ağırlık var senin. Bunu da nasıl giderebilirsin? Su enerjisi. Ortamın oldukça duş almanı sana tavsiye ederim. Ya da işte güne nazar duasıyla başlayabilirsin. Bu da sana çok iyi gelebilir. Mesafeli yolun çıkmış. Tam fincanın dışında mesafeli yolların var arkadaşım ve bu yollarına gideceksin. Yolların açık. Bu bir seyahat amaçlı ya da bir izinle alakalı. Belki de senelik iznini kullanamadın, kullanacaksın. İşle alakalı da gidiyorsan hem işini hem de böyle bir eğlenceni, dinlenmek gibi de olabilir. Böyle vakit geçirmek de olabilir. Bunu da değerlendireceksin arkadaşım. Sen ne işle uğraşıyorsun bilmiyorum ama kalabalık ortamlar çıkmış. Burada bir işin yoğunlaşacak bu hafta. Ama ne yaparsan yap, ne işiyle uğraşıyorsan uğraş, kendini gösteriyorsun arkadaşım. Ve iyi olacaksın. Yeni işe girenleriniz var sanki. Burada da bir alışma sürecin var. Sakın pes etme. Çok iyi olacak. Alışacaksın. Kendini göstereceksin. Biraz zorlanabilirsin. Ama bu iş yeri sana iyi gelecek arkadaşım ve güzel ortamların olacak senin. Teklif alanlarınız var. Evlilik teklifi olabilir. Bakın bu hafta çok güzel bir hafta senin için Koç burcu. Evlilik teklifi olabilir. Bir iş fırsatı çıkabilir sana bu hafta. Bir iş teklifi de alabilirsin. Belki çalışıyorsun. Çalıştığın yerden memnun değilsen eğer iş teklifi alacaksan hayırlı görünüyor. Tabii bu içine siniyorsa yapmalısın. Ama ben boştayım diyorsan da bu hafta girebilirsin işine arkadaşım. Sanki öncesinde biraz böyle önemsememişsin ya da iş beğenmemiş de olabilirsin. Fırsatlar çıkmıştır ama değerlendirmek istememişsin. Ama bu dönem doğru zaman senin için.
Çalışmak isteyeceksin. Senin hanenin içinde bir çalışmayan varsa arkadaşım, birisinin işe gireceğini de görüyorum. Yani bu çocuğun olabilir, eşin işsizse eşin olabilir. İşte kendin de olabilirsin tabii ki ama hanenden birisinde bir destek atacağını görüyorum sana. Ve burada ayrılıp da üzülenler var ya da ayrılık aşamasında daha belirsiziz. Hani ne olacağı belli değil. Belki bunu eşinle yaşıyorsun. Şimdi burada tam ayrılık göstermedi bakın. Belki davanız bile açılmıştır ama kesin bir şey göremedim. Ya inatlaşıyor karşındaki insan ya da çekişmeli bir ayrılık. Ya da daha biz o aşamaya gelmedik ama ayrılık düşünüyoruz, aramız çok soğuk diyorsan da arkadaşım, bu kişi pişman olabilir, sen de pişman olabilirsin. İyice düşünmeden karar vermeyin. Ya da destek mi alamıyorsun ailenden? Belki de bunu istiyorsun. Bakın diyor ki yani kararsız da bir yapın var senin. Üzülüyorsun ama karşı taraf çok pişman olur. Bu ayrılık gerçekleşebilir bazılarınızın. Karşı taraf çok pişman olacak. Ama geçecek. Çok şey geçti artık diyeceksin. Sen rahatlayabilirsin, önüne bakabilirsin ama bu insan çok sıkıntı çekecek karşı taraf. Evet arkadaşlar, gözyaşı var. Ağlamaktan korkmamak gerek. Bazen rahatlatır ağlamak arkadaşlar. Bunu kendi halinizde yapıyor gibisiniz. Ama çok da yıpratmayın kendinizi. Bazen rahatlamaya ihtiyaç duyabiliriz. Bu çok normaldir. Bunu yapanlarınız var. Kendine kızıyorsun çünkü arkadaşım. Kendine de yükleniyorsun. Hani bunu böyle yapmasaydım. Kendine kızdığın ne var işte. Belki bir adım attın sonra pişman oldun. Neye adım attın? Küs oldun aklındaki kişiye mi? Sen bir adım atmışsın da sanki buna pişman olmuşsun. Keşke yapmasaydım deyip üzülmüşsün. Demek ki istediğin cevabı alamadın. Karşılık göremedin. İşte arkadaşım, sana böyle davranan bir insana da izin verme. Artık bu kim ise, kime adım attın mesela? Bir arkadaşına mı, ailenden birine mi? Ya da işte aklındaki kişiye mi? Atmaman gereken bir adım, sabırlı olamamışsın, atmışsın, karşılık görememişsin sanki ya da istediğin olmamış. Evet canlarım benim, üzülme. Burada bu kişi sonradan döner sana ama sen kırılmışsın, bu kırgınlığı yaşamışsın, bunu da unutma ama. Yani karşındaki insan kendi keyfine göre sana davranıyor ya da seni bu adamın onu ego yapmış, yani gurur yaptırmış, yani işte görememiş. Senin o düşüncelerini, o ince narin düşüncelerini görememiş. Evet canlarım benim. Sen yeni birisinden hoşlanıyorsun. Bu okuyorsan okul çevrende, çalışıyorsan iş çevrende bir insandan hoşlanıyorsun sen. Platonik olabilir. Daha ya da aranızda arkadaşlık var. Sevgiliye dönüşmemiş olabilir ama inceliyorsun.
Bu sen değilsen, yok abla böyle bir şey değil, bende yok diyorsan karşı tarafta böyle bir şey olabilir. Birisi senden hoşlanıyor. Aynı şeyler o kişi için de geçerli. Bakıyor yani sana. Gözlemliyor seni o zaman. Evet canlarım benim. Niyetin var. Bir yer almak istiyorsun. Bir birikinti yapıyor olabilirsin ya da kafandan geçenler var ama sanki daha çok yaz dönemlerinde olacak bu arkadaşım. 2025'te olma ihtimali çok yüksek. Neye niyet alıyorsan acele etme, sadece içine sineni yap ya da içine sineni al. Evet, destek göreceksin ama bununla alakalı da destek göreceksin. Tembellik enerjisinde olan bir insan var. Bu kimdir? Yani senin gibi değil. Sen çalışıyorsun da karşı taraf senin gibi değil. Buna üzülüyorsun. Eşin olabilir. Artık kim ise bunu yapan, gerçekten üzülüyorsun arkadaşım. Çalışmıyor ya da düzen vermiyor sanki bu insan. Bir de kötü alışkanlığı mı var? İçiyor mu artık? Ne içiyor bilemem. Kadeh var elinde. Eğlence ortamını çok seviyor olabilir bu kişi. Sen buna içerliyorsun yani. Ben yapıyorum ama olmuyor. Yetiremiyorum ya da işte emek çaba veriyorum. Karşı taraf bunu görmüyor. O rahat, ben böyleyim gibi düşüncelerim var sanki senin. Allah yardımcınız olsun arkadaşlar. Zor. Aile geçimi zor, düzensizlik zor, huzursuzluk. Anlıyorum ben. Evet. Bir kaza mı oldu arkadaşlar? Yakınınızdan mı? Birisi bunu yaşadı, arkadaşınızdan mı? Sen bir şeyden etkilenmişsin. Bu kaza neyse bilemiyorum. Bu ufak tefek bir araba kazası olabilir. Yanlış anlamayın. Ben ne görürsem söylerim. Burada büyük bir etki değil de mala gelsin. Yani ne gelecekse mala gelsin. Üzülmeyin lütfen. Ya da burada birisinin bir sağlık problemi de olabilir ama bu iyileşecek. Bu kişi kim ise. Ama bunu gördüğüm için söylemek zorundayım. Hani hep iyi şeyler görüp söylemek olmaz, bakımın anlamı her şeyi söylemek arkadaşlar. Ama bu durum neyse geçmiş sanki. Yok abla benim böyle bir şeyim olmadı diyorsan senin olmamıştır ama burada beni dinleyenlerin arasında bu durumu yaşayanlar olmuş. Senin bir niyetin daha var. Elinden bir şey çıkartmak istiyorsun, değerlendirmek istiyorsun. Arsamı, arazimi bir yere satıp bir şey değerlendirmek istiyorsun. Bunu da net, net görüyorum. Bunu yapabilirsin arkadaşım. Boğaz çakranı çok gösteriyor. Bakın boğaz ağrıları çekebilirsin. Boğaz alerjin olabilir. Solunum yolu sıkıntıların var sanki senin ya da kuru öksürük olabilir. Ciğerlerine de dikkat et arkadaşım. Hani bilmiyorum, karın kısmını gösteriyor. Bakın buralarda bir sıkıntım var. Ya mide ya ciğer. Bununla alakalı bir tedavi mi görüyorsun acaba? Ya da görebilirsin. Kendine dikkat et.
Ya da böyle bir hastanız var. İyiye gider arkadaşım ama bu hafta senin şaşıracağın haberler alacağını görüyorum. Bu çevre etkileri, başkalarıyla alakalı sorunlar, çok dahil olma lütfen. Çok olaylara karışma. Senlik bir şey yok. Tabii ki duyacaksın yakınlarının böyle bir şeylerini, arayabilirsin. Yanlarında olabilirsin ama çok böyle karışma. Yorum yapmamaya çalış arkadaşım. Senin bilmediklerin olabilir. Evet, bazen istemediğin ortamlara gireceksin. Özellikle bu hafta hoşuna gitmeyen ya da işte soğukluk yaptığın birileriyle aynı ortamlarda olabilirsin. Bu akraba çevren olabilir, arkadaş ortamın olabilir. Arkadaşım, ortamda olman gerekiyorsa olacaksın, olmalısın. Hani başkalarının hatırına bunu yapacağını görüyorum. Konuşmazsın. Öteki kişiyle de artık kiminle anlaşamıyorsan, enerjin tutmuyorsa konuşmazsın. Yine o soğukluğu yaparsın. Gitmen gerekiyor sanki. Bir de böyle bir değerli bir eşya, bir şey alacaksın sen. Altın olabilir, başka bir şey olabilir. Bir yerde yatırımın varsa da bunun da artması da olabilir bak. Borsada bir yerde bir yatırımın varsa ufak tefek kazançlar elde edeceğini görüyorum. Sanki gelirinden hariç bir para kazanacak gibisin. O yüzden böyle şans oyununda da şansın artmış gibi. Ufak tefek buralarda da kazanabilirsin arkadaşım. Ne olacak bilmiyorum ama para konuları çok güzel çıkmış. Senin mesafeli yolda kimin varsa, yani bu bir asker olabilir. Asker sanki bayraklı bir yer. Sevdiğin mi var, çocuğun mu var? Burayla bir görüşme yapacaksın arkadaşım. Ziyaret de edebilirsin, gitmek isteyebilirsin, görüşmek isteyebilirsin. Böyle çıkmış güzel. Ve senin iki niyetli olduğunu görüyorum. Bu hafta bir iki niyetli olacaksın. Karar vereceksin. Sen böyle kararsız olduğunda huzursuz oluyorsun arkadaşım. Ama bu hafta ne konuda karar vereceksen, işte mi, aşkta mı bir karar vereceksin. Senin için hayırlı olacak. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.